Selamlar herkese. Ayda bir üs kurmayı düşününce akla ilk gelen zorluklardan biri, hatta belki de en büyüğü şu enerji meselesi oluyor hep.
Evet, özellikle o iki hafta süren e, zifiri karanlık ve dondurucu ay gecesi boyunca kesintisiz güç, bu hakikaten büyük bir problem.
Elimizdeki materyaller de tam bu noktaya odaklanıyor. Optimize edilmiş bir Stirling motoru analizi var. Bu, o kritik güç sorununa bir çözüm olabilir mi acaba?
Aynen öyle. Konu tam olarak bu. Nükleer reaktörlerle entegre çalışan Stirling motorları. Profesör Shang Dong-yang ve ekibinin geliştirdiği yeni bir analitik model inceleniyor bu kaynaklarda.
O zaman şöyle yapalım. Bu teknolojinin temelini, neden ay üsleri için umut vaat ettiğini, bu yeni modelin ne getirdiğini ve tabii hem uzay hem de dünya için olası etkilerini bir konuşalım, netleştirelim. Ne dersiniz?
Harika olur. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi bu materyaller Stirling motorlarının çalışma prensibini basitçe anlatıyor. Yani ısı farkını alıp enerjiye çeviriyorlar.
Evet, nükleer reaktörden gelen ısıyı kullanıp önce mekanik işe, sonra da elektriğe dönüştürüyorlar. Peki neden uzay için özellikle de nükleerle birleştirmek için bu kadar uygunlar? Nedir özellikleri?
Şöyle ki, ay gibi havasız, vakumlu ortamlarda çalışmaları büyük avantaj. Dışarıdan bir yanmaya ihtiyaçları yok, kapalı devre çalışıyorlar. Aşırı sıcaklık farkları da sorun değil.
Anladım. Nükleer reaktörün o yüksek sıcaklığı da verimliliklerini artırıyor o zaman.
Tam olarak öyle. Ama işin ilginç yanı şu. Gerçek hayattaki bir motor, yani pratikte çalışan bir sistem, hiçbir zaman kağıt üstündeki o ideal teorik model gibi davranmaz. Farklılıklar olur.
Hı hı.
İşte bu yeni optimize edilmiş model tam da burada devreye giriyor.
Yani teoriyle pratik arasındaki o boşluğu doldurmaya çalışıyor, öyle mi? Neden bu kadar önemli peki? Yani eski modeller fazla mı iyi gösteriyordu durumu? Bu da planlamada sorun yaratır mıydı?
Kesinlikle yaratabilirdi çünkü bu yeni model gerçek dünyadaki o kaçınılmaz verimsizlikleri hesaba katıyor. Mesela ısı kayıpları.
Ne gibi ısı kayıpları?
Şey, em, mesela ısı kaynağından motora ısı geçerken yaşanan kayıp var. Buna kaplin ısı kaybı diyorlar. Sonra çalışma gazının yani helyumun veya hidrojenin sistemden sızması var.
Sızdırmalar yani.
Evet, sızdırmalar. Bir de gaz motor içinde dolaşırken oluşan sürtünme yani akış dirençleri var. Bunları yok sayarsanız elde edeceğiniz güç ve verim tahminleri gereğinden fazla iyimser olabilir.
Anladım. Bu model çok daha gerçekçi, daha güvenilir bir tasarım altyapısı sunuyor o zaman.
Kesinlikle. Daha sağlam bir mühendislik yaklaşımı bu.
Peki bu modeli kullanarak tasarım yaparken özellikle dikkat edilmesi gereken noktalar var mı? Kaynaklarda öne çıkan kritik detaylar neler?
Var, evet. İki ana unsur vurgulanıyor. Birincisi rejeneratör denen parçanın gözenekliliği, ikincisi de kullanılan çalışma akışkanının türü, helyum mu hidrojen mi mesela.
Rejeneratör. O ne işe yarıyordu tam olarak?
Rejeneratör, çevrim sırasında ısıyı geçici olarak depolayıp sonra geri veren çok kritik bir bileşen. Isı ekonomisi sağlıyor bir nevi. Araştırma gösteriyor ki gözenekliliği doğru ayarlamak ısı transferini en iyi hale getirirken kayıpları azaltıyor. Bu da doğrudan net üretilen gücü arttırıyor.
Akışkan seçimi de önemli diyorsunuz.
Hem de nasıl? Gazın ısıyı ne kadar iyi ilettiği, yoğunluğu, genleşme özellikleri, bunların hepsi motorun ne kadar verimli çalışacağını doğrudan etkiliyor. Helyum ve hidrojenin farklı avantajları ve dezavantajları var bu noktada.
Çok mantıklı. Peki model güzel de gerçekten işe yaradığını, doğru tahminler yaptığını nereden biliyoruz? Güvenilirliği nasıl test edilmiş?
İşte burası gerçekten ilginç. Modelin tahminlerini almışlar ve ta bin dokuz yüz yetmişlerde NASA'nın ay görevleri için geliştirdiği iki gerçek Stirling motorunun isimleri G P U üç ve R E on bin deneysel test verileriyle karşılaştırmışlar.
Vay, yetmişlerdeki motorlarla mı? Sonuçlar nasıldı?
Şaşırtıcı derecede tutarlı çıkmış. Yani modelin öngörüleri o eski ama gerçek motorların ölçülmüş performansıyla örtüşüyor. Bu hem modelin ne kadar isabetli olduğunu kanıtlıyor, hem de yarım asır önceki o mühendislik çalışmalarının bugüne hala nasıl ışık tuttuğunu gösteriyor. İnanılmaz değil mi?
Gerçekten inanılmaz. elli yıllık verilerle bugünkü bir modeli doğrulamak. O ilk yapılan yatırımların değeri de ortaya çıkıyor böylece. Peki bu analiz hep sabit durağan çalışma koşullarına mı odaklanıyor? Yani motor hep aynı hızla çalışıyormuş gibi mi? Ay yüzeyindeki enerji ihtiyacı anlık değişebilir sonuçta.
Çok yerinde bir soru. Evet, şu anki analizler genelde kararlı durum üzerine yoğunlaşmış ama ekip bunu farkında. Belgeler açıkça belirtiyor ki gelecekteki çalışmalar motorun dinamik davranışlarını da modellemeyi hedefliyor.
Dinamik davranış derken?
Yani motorun ilk çalıştırılması, durdurulması, yükün aniden artması veya azalması gibi durumlar. Ayın o değişken koşullarında güvenilir ve stabil bir güç sistemi kurmak istiyorsak bu dinamik analizler şart. Bu yönde çalışmalar planlanıyor.
Anladım. Bu da işin güvenliği ve istikrarı için çok önemli tabii. Peki tüm bunların anlamı ne? Yani bu sadece aydaki birkaç astronot için mi önemli bir gelişme, yoksa daha geniş bir etkisi olabilir mi?
Aslında potansiyeli çok daha geniş. Evet, ana odak ay görevleri, bu doğru. Ama bu araştırma, bu tür optimize edilmiş, kompakt ve güvenilir enerji sistemlerinin dünyadaki uygulamalarına da ciddi şekilde kapı aralıyor.
Dünyada neler elde mesela?
Şöyle düşünün, doğal afet sonrası acil durum bölgeleri, elektriğin tamamen kesildiği yerler veya şebekeye çok uzak araştırma istasyonları, askeri üsler, izole topluluklar.
Hmm, evet.
Bağımsız güç kaynaklarına ihtiyaç duyulan yerler.
Aynen, bu tür yerlerde uzun ömürlü, verimli ve kendi kendine yetebilen güç kaynaklarına büyük ihtiyaç var. Ay için geliştirilen bu ileri teknoloji, dünyada ve enerjiye erişimi zor olan yerlerde veya enerji güvenliğini arttırmada kullanılabilir pekala.
O zaman özetle şunu söyleyebiliriz, elimizdeki bu kaynaklar, detaylı termodinamik modelleme ile gerçek dünya test verilerini bir araya getirmenin ne kadar güçlü bir yaklaşım olduğunu gösteriyor. Sadece uzay keşfi, özellikle de o kalıcı ay üsleri hedefi için değil.
Kesinlikle. Aynı zamanda dünya üzerindeki bazı çetin enerji problemlerine çözüm bulma potansiyeli taşıyan kritik bir adım olduğunu da gösteriyor.
Kesinlikle. Bu titiz mühendislik çalışması ve geçmiş deneyimlerle yapılan doğrulama, Stirling motorlarının hem uzayın o zorlu koşullarında hem de belki de yanı başımızdaki enerji ihtiyaçları için yeni bir dönemin kapısını aralayabileceğini düşündürüyor gerçekten.
Aynen öyle. Potansiyel oldukça heyecan verici.
Peki bu derinlemesine incelemeden sonra dinleyicilerimizin aklında kalması gereken bir düşünce belki de şu olabilir. Uzayın bu kadar ekstrem koşulları için tasarlanan bu tür ultra verimli, kompakt güç teknolojileri acaba yakın gelecekte bizim dünyadaki enerji üretim ve dağıtım alışkanlıklarımızı nasıl kökten değiştirebilir? Üzerine düşünmeye değer.